Kız senin yeğenin. Yalan söylediğini iddia ediyorsun.
Tabii.
Benim 4 gündür kapımda arabalar geliyor.
Ben oraya çıktım.
Bir görgü şahidi var.
Ha benziyor. Orada daha bir zayıf.
Ahmet amcamdan hamileydim Nezen dedim.
Ben eşime sonsuz güveniyorum. Öyle bir şey yapmaz.
Siz bu kadar yalancı Müge abla.
Nezen'i öldürme amca, yanımda duran amca.
Evet, benim adı herkesin haberi varmış genellikle.
Sen de inandın mı bunu söyleyen kocana?
Nezen'in de Ahmet amcama ilgisi vardı.
Abi dedi, Nezen dedi elinde bir poşetle dedi yukarı doğru çıkıyordu dedi.
Sebiha 40 yaşında evli, 5 çocuk annesi. İstanbul'da Altınşehir'de oturuyormuş. 24 Ağustos gecesi evinden kaybolmuş. Öğrendiğine göre telefonuna bir mesaj geliyor. Bu mesajı eşi ve oğulları görüyor. Bu yüzden de Sebiha'yı iddialara göre dövmüşler. Daha sonra da merdivenden düştü diye hastaneye götürmüşler. Doktordan geldiği gecede kadıncağız kaybolmuş. Başvuruda bulunca polisler damadın evine gitmişler. Damat da onların yanında biraz kızmış herhalde. Öldürdüm baraja attım demiş. Demişsiniz ki ben senin kızını öldürdüm baraja attım, git oradan ara.
Katil matil falan deyince bu arada itişme oldu, sürtüşme oldu.
Senin bulunduğun yerde hangi baraj var?
Kadından dövüşten sonra bir de gel bel fıtığımıza bakalım diye mi götürdün?
Telefon bir tokat atmış değilim aslan, elim kırılsın benim.
Sonra eve geldi eşiniz, her şey normal yoluna mı girdi?
Olaydan sonra bir gün zaten evimizde yine biz oturduk yaşadık.
Senin kıza ne mesajı gelmiş?
Al almaz telefonu kızı dövmeye başlamışlar. Ölüyse ölüsünü ver bana, diriyse dirisini verdim.
Bir ananın kızını aramasından daha doğal ne olabilir yani? Burada en fazla acıyı senin annen çekiyor. Şu annenin gözünün yaşını dindirelim.
Murat Karaman'ı cezaevinde ziyaret ettim. Kilit bir isimdi.
Hüseyin sürekli bir bahaneler üretiyor. Karakola kendim gittim, ifade verdim. Annesi ve babası bütün yetkiyi bana vermiş. Babamla konuşmak istemiyorum, babamı görmek istemiyorum diyerekten.
Murat ile aralarında bir ilişki olduğuna.
Nezen'in Facebook adreslerine girilmiş. İşte burada araştırmışlar. Mesajları hala bende duruyor. Gelin gösterin demiş. Benim eğer dedi böyle bir fotoğrafım varsa getirin. Ben o dakika...
Ebru 9 aydır ortada yok ama bu enteresan bir iş. Sedat Yıldırım Ebru'nun sevgilisiymiş. Arkadaşı Sinan Aydın tarafından vurularak öldürülüyor. Ve Ebru ile Sinan da o süreden beri kayıplar, haber alınamıyor. Siz sevgilisiyle evlenmeyi düşündüğünü biliyorsunuz.
Çok seviyorlardı birbirlerini. Annesi istememişti Ebru'yu.
Daha sonra bu Sedat'ı öldüren Sinan'la mı bir şeyler yaşamaya başlamış?
O onların iddiası.
O kavga senin kızla ilgili olmasın. Yani şimdi arada Söz yok, nişan yok, nikah yok. Ben senin kızın 9 ay zorla tutulacağına inanmıyorum.
Ama Ebru'da çok enteresan hiçbir refleks yoktu. Affedersiniz.
Mutlaka bir refleks gösterir.
Çığlık atmaz mı?
Çünkü çok seviyordu Sedat'ı.
Yani bir
Ama korkabilir ya. Yani insan korkar ve hiç tepki vermez.
Ebru çok korkar.
O işin altında bir şey vardır. Seni istemiyoruz demiş gelin olarak, öyle mi?
Annesi hakaret ederek. Evet.
Bu bir insanın öldürülmesi için sebep değildir.
Benim kızım öldürmedi ki.
Yani tetiği çeken o değil.
Yok. Onu korkutuyorlar. Hiç kimseden korkma yavrum. Baban da ben de seni bekliyoruz yavrum. Aslanlar gibi gel kızım.
Bazen bir telefonunuz yıllarca süren hasretleri bitiriyor. Ailelere umut oluyor. Mucize denilen şeye bu programda fazlasıyla inandım. Acıyı da paylaşabilmek, sevince de ortak olabilmek. Hayatta hiçbir şey gizli kalmıyor. Çünkü onlar iyi insanlar. İşte bu programın da en sevdiğim tarafı bu. Müthiş insanlarımız var. Efendim günaydın, mutlu sabahlar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum her birinize. Ne oldu, özleştik mi? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Bu alkışlardan size iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, haftanın son günü. Valla bir haftayı devirdik yine maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Güzel de şeylerimiz olmaya devam ediyor. Şimdi Şehri teyzeciğim. Şehri teyzem gene böyle yandan yandan bakıyorsun yani.
Nasıl bakın?
Mutsuzsun biliyorum Şehri teyze.
Nasıl bakın?
Dün valla o kadar çok mesaj gelmiş ki sana. Herkes helal olsun teyzeme diyor. Kalkmış gelmiş oradan buralara kızını arıyor diyor. Ama sana böyle son derece destek mesajları vardı. Allah o mesajları gönderenden de razı olsun. Çok iyi insanlar var bu ülkede. Yani hiç kendileriyle alakası olmayan bir konuda destek veren, hani insanların acılarına ortak olan, onların sevinçleriyle mutlu olan o kadar iyi insanlar var ki onları görmek çok çok büyük mutluluk verici.
Evet.
Allah ya iyi insanların gönlüne göre versin, hep bunu söylüyorum.
Amin. Amin.
Şimdi Şehri teyzemizin, Şehri Demirci'nin evli kızı Sebiha Altınoğlu 24 Ağustos'ta kayboluyor. Dün bahsetmiştik. Bugün eşi Durmuş Bey de aramızda, hoş geldiniz. Durmuş Bey de Şehri Demirci'nin damadı, Sebiha'nın eşi. 24 Ağustos'ta kaybolduğunu söylüyor annesi. Annesi size polislerle beraber geldiğinde siz de baraja attım, öldürdüm, git kızını oradan ara demişsiniz. Gülüyorsunuz ama hiç gülünecek bir şey değil.
Şimdi onu da açıklayacağım.
Yani bir anneye söylenebilecek çok acı bir şey yani.
Yok, hayır doğrudur, doğrudur. Ama açıklayacağım.
Hani yani bak siz de evlat sahibisiniz.
Açıklayacağım.
Size Allah yazmamış olsun.
Tabii doğru. İlla ki var.
Evladınızla ilgili birisi attım git barajdan al derse, bir de gülerse hiç iyi olmaz yani.
Tabii tabii. Yok değil.
O yüzden yani çok ciddi işler yapıyoruz burada gerçekten.
Evde yok.
Yani o anneyi düşünerek hep gülmek ya da konuşmak lazım.
Söz hakkı isteyeyim senden.
Hani ne olursa olsun, bak karınız ne yapmış olursa olsun o onun annesi, günahsız bir kadın, 70 yaşında da bir kadın yani.
Herhalde.
Senden söz hakkı isteyeyim.
Heh.
Ben bunları hiç duymadım. 6 gün sonra bana kızım telefon etti. Ankara'daki kızım biliyor bunu. Onun ifadesinin alınmasını istiyorum sizden. Ankara'da kızımın ifadesi.